Merhaba, bugün sizi çok özel bir yere, bin dokuz yüz doksan yedi yılına, bir babanın günlüğünün arasına götürmek istiyorum. Sayfaların arasında sekiz yaşındaki kızına anlattığı sıcacık bir ders gizli. Haydi bu özel mektubun satır aralarında beraber bir yolculuğa çıkalım. Ve o mektup işte bu sözlerle başlıyordu. Canım kızım Sara. Aslında bu anlatım o gün seninle aramızda geçen o özel sohbetin bir yansıması gibi. Gel, şimdi hafızamızı biraz tazeleyelim ve o güne geri dönelim. Ama bu öyle sıradan bir sohbet değildi canım kızım. Bu aslında çok daha büyük, sevgiyle örülmüş uzun bir yolculuğun sadece bir parçasıydı. Hatırlıyor musun? Birbirimize bir söz vermiştik. Mekke'de inen sureleri geliş sıralarına göre konuşacaktık. Tam dört yıl sürecek bir serüven. Önce mektuplarla başladı her şey, sonra yüz yüze sohbetlere dönüştü. Alak suresiyle attık ilk adımı, sonra Kalem suresi geldi. Ve işte üçüncü durağımız, bugünkü konumuz Müzzemmil suresi. Peki bu Müzzemmil kelimesi ne anlama geliyor? Kulağa biraz gizemli geliyor değil mi? Gel şimdi bu kelimenin ardındaki o derin anlama, o anın ruh haline birlikte bakalım. Evet canım kızım, o gün sana ne sormuştum hatırlıyor musun? El-Müzzemmil kimdir? Bu kelime bize ne anlatmaya çalışıyor? Bu kelime o kadar insani bir anı anlatıyor ki, düşünsene çok büyük, çok ağır bir sorumlulukla karşılaşıyorsun ve bir anlığına bunalıyorsun. Belki de tek yapmak istediğin bir örtünün altına girip herkesten, her şeyden saklanmak. İşte sure tam da Peygamber Efendimizin bu haldeyken ona seslenmesiyle başlıyor. Sanki seni anlıyorum, yalnız değilsin der gibi. Peki, tamam, örtüsüne bürünmüş ama sonra ne oluyor? İşte tam bu noktada o sessizliğin içinden bir çağrı yükseliyor. Bir eylem çağrısı, bir hazırlık daveti. Şurada aslında çok net bir yol haritası var. Diyor ki, birincisi gece kalk. Gecenin o sakinliğinde dua et. İkincisi, Kur'an'ı tane tane, sindire sindire anlamını düşünerek oku. Ve üçüncüsü, ağır bir söze hazırlan. Yani çok büyük bir sorumluluğa. Bu ağır söz var ya, sadece bir bilgi yığını değil. Bir insanın bütün hayatını, hatta bir toplumun geleceğini kökünden değiştirecek kadar güçlü, dönüştürücü bir ilahi mesaj. E böyle bir mesajı taşımak için de manevi bir güç lazım değil mi? İşte gece ibadeti tam da bu gücü toplamak için. Canım kızım, bu büyük sorumluluk hikayesini dinlerken aklıma hep başka bir baba kız geliyor. Mekke'de, o ilk günlerde yaşamış bir baba ve onun canı gibi sevdiği kızı. Düşünsene, bir yanda Peygamberimiz o zorlu günlerde kızı Fatıma'ya yol gösteriyor, ona destek oluyor. Diğer yanda da ben, yıllar sonra aynı hikayeleri sana anlatarak sana bir ışık olmaya çalışıyorum. Aslında bu, babaların kızlarına olan sevgisinin, onlara olan inancının hiç değişmediğini gösteriyor. Aramızdaki bu bağın ne kadar özel ve ne kadar eskilere dayandığını bize hatırlatıyor.
Peki canım kızım, bütün bunlardan çıkaracağımız en önemli ders ne? Yani işin özü ne? Bu sure karşımıza çıkan büyük zorluklar hakkında bize ne fısıldıyor? Bazen üstlenmemiz gereken sorumluluklar gözümüzde o kadar büyür ki bir dağ gibi karşımıza dikilir, bizi bunaltır. Tıpkı Peygamber Efendimizin o an örtüsüne sarılması gibi. Ve bu çok normal, çok insani bir tepki. Ama önemli olan ne biliyor musun? Önemli olan gecenin sessizliği gibi sakin anlarda kendi içimize dönüp hazırlanmak, sabrı en güçlü silahımız bilmek ve bizi asla yalnız bırakmayacak olan o ilahi plana güvenmek. Unutma, gecenin sessizliğinde topladığın güç, gündüzün karmaşasında sana yol gösterir. İşte o zaman en ağır yükleri bile kaldıracak gücü bulursun içinde. Ve bu dersi o gün sana sorduğum o soruyla bitirelim canım kızım. Hatta bu soruyu dinleyen herkes de kendine sorsun. Hayatınızın sessiz anlarında hangi büyük sorumluluğa, hangi hayale hazırlanıyorsunuz? Çünkü unutmayın, en büyük yolculuklar bile o sessiz anlarda yürekten atılan o ilk adımla başlar.